Bugün?
Ya futbol olarak belki üst seviyede oynamadık ama son yarım saatte bayağı etkili olmaya başladık. E, zemin azizliğine yine uğradık. İlk e, santrada golü yedik. Yani o e, onu düzeltene kadar bayağı bir zaman geçti. E, takımımız daha üst seviyeye çıkması lazım. Yani bu e, futbolumuz ikinci tur için yeterli bir futbol değil. Yani e, aslında üst seviyede bir takımız. Fakat bir türlü sahaya yansıtamıyoruz. İnşallah bir dahaki hafta daha iyi olacağız.
Evet, başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Selahi, sana devam edelim. İçerideydin, sen ne düşünüyorsun?
E, Bence bu sezonki e, en iyi maçlarımızdan birini oynadık. E, maça bir sıfır geride başladık ki bu seviyede santradan gol yemeye hakkınız yok. E, hemen arkasından ikinciyi yedik. E, toparlanana kadar zaten bir on on beş dakika geçti. Sonradan oyunu tekrar toparlamak, e, saha içerisinde özellikle kaygan zeminde tekrar skoru eşitlemek çok çok zordu. Bunu başardık. E, daha sonra da rakibimiz eksik kaldı. E, çok basit hatalardan eksik kaldı ama zaten oyun e, yediye yedi giderken de biz daha üstün olan, daha organize olan takımdık. E, ben hak ettiğimizi düşünüyorum. E, artık bundan sonraki turlarda, turda daha iyi olacağımı düşünüyorum.
Evet, tebrik ediyoruz hocam. Son mesajınız var galiba.
Ee, son olarak e, Murat arkadaşımıza bugün kız istemeye gidecekler. Semra, Semra'yı isteyecekler. Kayınpedere buradan sesleniyoruz. Lütfen zorluk çıkarma. Kızı bir an önce e, nişan, söz neyse yapalım. Yani gereken neyse biz de arkasındayız. Murat arkadaşımız çok iyi bir arkadaş. Bence bu fırsatı kaçırmasın.
Evet.
Maçı aldık, geliyoruz.
<laughs> Evet, teşekkür ederiz.
Geliyoruz.
Başarılar dileriz.
Sağ olun.